Yaş aldıkça mutluluğumu seneler Herkes de maske varken tanıdık yüzleri seçemem Keşkeler çoğalır günden güne yalan gibi Dört yanı saran bir tek ilaç olan zaman gibi Sönü güney sigara yanar atanar Artar ve elde kalanlar ve Ben hala peşindeyim sabbetimiz duyguların Uyguların bölük haklı çıkarken kuşkularım Eskiyle fark var ve sevgi de aşktan bir fayda gördüm Artık alamam seni alttan her tarafta yalanlar Bir sigara şarkan acılarımı yaşadım yok denenlere parktan Hep o taraftan baktınız bana yalan değil Yıkıp <laughs> dalgayken yüz dünya kara değil Masallar söylenecek annemler sordukça Gökyüzüm biridir ciğerlerin oldukça İçine doğdum bu kapkara düzenim geldim buralara dibi tek başıma yaşadım bulamadım seni Gülsedim her şeyi denemedim geri yaşatırım seni gibi Tek başıma geldim buralara dibi tek başıma yaşadım bulamadım seni Gülsedim her şeyi denemedim geri yaşatırım seni gibi Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin Ömerim kokun hala burnumda keşke bunu hiç bilmeseydin Hiç geçmeseydim Aa, Keşke seni alışır diyorlar ama alışmaz Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz Hayatım hepse içine bir şey karışmaz Teslim olunmadan sadık olunmaz Her şey çok karıştı artık Ne olacak bilmiyorum Elimde bir dal sigara İstanbul'u izliyorum Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim Elimdeki son kozumu senin için oynuyorum Hata bendeydi yine yani. Herkesi kendim gibi sandım seni annem görseydin harbiden şaşar Gözümü ağlamadım berrak bir güzelliğim vardı Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet Neyse rahat olun artık benden geçti o işler Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unutum.